İpek'cim telefonu aldık.
Aldık.
Sonunda aldık.
Sonunda aldık evet. Hadi açın bakalım. Açıyoruz. Ne aldık İpek'cim?
Ama öyle açılmayacak şöyle.
Evet, hadi bakıyoruz, açıyoruz.
Aa öyle açıyor.
Şurada da var.
Oradan da var.
E, Öylesine de ben açayım.
Çok güzel bir şey değil mi? Yeni telefon açmak. Aferin. Dikkatli açın ama. Dikkatli aç.
Dönüyoruz.
Açıyoruz. Oo, çok güzel. Tamam, şimdi bunu bana ver güzelce.
Aa, Tetoid değil.
Çok güzel. Hadi şimdi götür abiye ver bunu.
Aa şarjı da var.
Ver hadi. Hadi bakalım.
Bir de merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün telefon almaya geldik.
Geldik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayram bitti. Harçlıklarımızı topladık ve İpek'e şimdi yeni cep telefonu alacağız. İpek mutlu musun?
Mutluyum.
Emrehan sana da bir tablet alalım mı küçük ister misin?
Aya.
İyi hadi bakalım şimdi içeriye gidiyoruz.
İçeri.
İçeriye gidelim. Güzel bir cep telefonu alacağız. İpek hangi markayı alacaksın? Şimdi hangi marka cep telefonu alacaksın?
iPhone.
iPhone. Samsung olsa olmaz mı ya?
Samsung'um var ama.
Var değil mi? Onu istemiyorsun.
Evet.
Şimdi iPhone istiyorsun. Gel bakalım ya fiyatlar çok pahalıysa? Ne yapacağız? Gel Emrehancığım. O kadar karşılık biriktirdin mi sen ya?
Hmm. Evet biriktirdim ben.
Çok param var öyle mi?
Aha.
He? Ne kadar var ama? Çok ama ne kadar çok?
3000.
3000 liraya asla iPhone etmez.
Evet, üstünde sen tamamlarsın.
Onlar üstünde ben tamamlarım. Evet onunla çarpmamız lazım değil mi?
Hı?
Hadi bakalım şimdi karşıya gidiyoruz. Karşı tarafta. Koş Emrehan. Ah yok bir kat daha yukarı çıkacakmışız. Gelin.
Ya.
Gelin bir kat daha yukarı çıkıyoruz.
Ba ta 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 tam.
Ta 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 tam çok heyecanlıyız. İpek ne yapacaksın? Bolca fotoğraf çekinecek misin?
Bilmem.
Video çekecek misin? YouTube için güzel videolar çekecek misin?
Acayip. Çekerim. Anne telefonu alacağımı zaten karşıda.
Hadi bakalım gidiyoruz şimdi. İpek'e çok güzel telefon alacağız ama paralar gidiyor İpek'cim.
Gitsin.
Gitsin mi?
Gitsin.
Tamam ama sonunda karşılığında çok güzel bir cep telefonu alacağız. Bakalım İpek'e.
Geldik işte burada.
Evet işte geldik. Şimdi bakalım bir tane cep telefonu alacağız. Belki tablet de alırız ne dersin?
Anne belki Minecraft videoları çekmek için böyle bir tane alet olur ya.
Evet öyle bir şeyler de alabiliriz.
Bilgisayar yansıtmak için onu da alabiliriz.
Doğru bak aa çok güzel şeyler varmış burada. <gasps> Çantalar da var.
Evet.
Evet neler var çok güzel.
Çanta yani.
O çanta değil o.
Bu müzik şeyi.
Müzik sistemi, ses sistemi, tabletler varmış burada. Gel bakalım İpekçim. Evet, cep telefonları nerede? Burada. Merhabalar, kolay gelsin. Hangisini istiyoruz İpek?
Bilmem sen seç.
Hadi iPhone'lar nerede? Gel bakalım iPhone'lara. Şunlardan birini tercih edeceğiz şimdi.
Bu da bu yazdı ben.
Hangisini istiyorsun?
Ben bu.
Sen onu istiyorsun.
Em Emre ben de Emre'nin seçtiğini istiyorum.
O Samsung ama. Biz iPhone almayacak mıyız?
Samsung mu?
Evet o Samsung. Bak iPhone'lar diğer tarafta. Hadi bakalım seçelim bir tanesini.
Yürü.
Bilgisayar için neler varmış? Ay çok güzel. Fare mi İpek bunlar? Ne onlar?
Bakın çok güzel
Bak anne.
Çok güzel.
bu.
Bakayım. Aa çok tatlıymış gerçekten. Öyle yapıyor değil mi?
Oho.
Tamam bunlardan da alacağız. Emrehan sen ne alıyorsun?
Dur. Dur. Bu da çok,
Emrehan tam kendi gibi renkli bir şey buldu. Tam tam üstünde takım oldu Emrehan.
bu çok güzel. Bu ne? Çok az.
Evet o da fare. Fiyatı uygunmuş bayağı değil mi? Evet cep, cep telefonlarına göre fiyatı bayağı uygun değil mi?
Ben bunu alayım.
Cep telefonları kaç liraymış?
Ben bunu alayım.
50, 60, 70, 100.
71.
Çok pahalı.
Ben bunu yiyeceğim.
Sen onu mu alacaksın? Tamamdır.
Bir de ben için çok güzel bir şey buldum.
Gelmiş. Aa çok güzel koltuklar var Emrehan gel otur. Hangisini istiyorsunuz?
Bu var ya yani.
Olur mu? İpek sen?
Ya bu bana
Ben de bunu.
Sen de onu
bana tam
Anne.
istiyorsun.
bana.
Efendim?
Bak dongara şekeri aldık.
Aa siz ne ara gittiniz de aldınız?
Dur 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 dur. Abi
Gittik geldik.
Evet ben de sana o sırada telefon aldım. Bakalım hazırlanıyor. Ne aldık acaba?
Bilmem.
Sürpriz. Sürpriz. Bunu istiyor musun koltuğu?
Anne o zaman Anne eve
Bu da çok güzelmiş.
bak.
geldiğimizde bunu açalım.
Ha şimdi aç bakalım. Ne çıkacak ben çok merak ettim.
Açamayız evde.
Evde mi açıyoruz? Emrah sen de aldın mı?
Adı.
Çok güzelmiş.
İnşallah bana üçler çıkar.
Üçgen mi çıkar?
Bana yuvarlak çıkacakmış gibi hissediyorum.
Aa bak orada çok güzel kulaklıklar da var. Gelin bakalım kulaklıklara. Bakalım.
Çok
Hmm, bak burada. Çok güzelmiş.
Hadi koltuklar.
Hangisi?
Batı.
Ben şunu beğendim.
Batı deli.
Rengi çok güzel.
Deli deli.
Şunların ben.
Geldik geldik.
Bak ne bulduk bak.
Ne var ne var? Oh.
Bak bak bak.
<gasps> Çok güzel şunun rengine bak.
Bak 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 bak.
İpek bu ne? Şeker gibi. Şeker gibiymiş. Yiyin bakalım.
Bak. Tam hiç bilgisayarı.
Çok güzelmiş. Şuna ben
Şu bilgisayarı.
Ben de.
bayıldım değil mi İpekciğim?
Şu arkaya bak.
Orada ne var? Oo, oyun konsolu.
Arabada açıyor şey var.
Çok güzelmiş bunlar da harika.
Tam ses. Tam bu babayı.
Ses sistemi harikaymış bunlar da.
Bence baba bu yarat.
Bakalım telefon hazırlandıysa alıp gidelim artık. Ne dersiniz? Heyecanlı mısın?
Bu çok güzel.
Heyecanlıyım.
Bu çok güzel.
Heyecanlıyız değil mi? Evet o çok güzel.
Aa mavi değil.
İpekciğim telefonu aldık.
Sonra da adı.
Aldık. Sonunda aldık evet. Hadi açın bakalım. Açıyoruz. Ne aldık İpekciğim?
Ha, öyle açılmayacak şöyle.
Evet hadi bakıyoruz açıyoruz.
Aa öyle mi açıyor?
Şurada da var.
Oradan da var.
Öyle sırada ben açayım.
Çok güzel bir şey değil mi? Yeni telefon açmak.
Dur.
Aferin. Dikkatli açın ama. Dikkatli aç.
Duyuyoruz.
Açıyoruz. Oo çok güzel. Tamam şimdi bunu bana ver güzelce.
Aa, Tetroid değil.
Çok güzel. Hadi şimdi götür abiye ver bunu.
Aa şarkı da var.
Ver hadi. Hadi bakalım.
İpekçim telefon aldığımız için mutlu musun?
Mutluyum.
Evet, uzun zaman sonra istediğine kavuştuk. Ne aldık?
iPhone 15 Plus aldım. Anne.
Oo, iPhone 15 Plus vay çok havalı.
Bir de şekerciye gidip şeker alabilir miyiz?
Hayır alamayız artık yeter.
Niye?
Bayağı bir şey aldık zaten. Şimdi bir sürü masraf yaptık. Değil mi İpekçim?
Evet.
Gel bakalım. Şimdi güzel videolar çekeceksin ama.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam başka bir şey istemiyorsun. Uzun bir süre hiçbir şey yok.
Tamam.
Tamam mıyız?
Tamam.
Telefonunuzu açın da gösterin bakalım arkadaşlara.
Ben de artık bu telefon.
Aa telefon sende mi? İpeği almıştık. Beraber kullanırsınız olur mu?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Acaba nasıl çekiyor? Güzel çekiyor mu?
Güzel çekiyordu.
Evet, şimdi ne yapacağız? Programları tek tek yükleyeceğiz. Aa.
Hayır.
<laughs> İpek diğer telefonun da güzel aslında ama video çekeceğim dediğin için biz bunu aldık.
Evet.
Daha güzel evet, daha harika olacak.
Ya sen bunu al.
Bakalım. Emrehan sana neyi veriyor? Hayır o Emrehan olur mu? Arkasında neler var onların ya?
Çıkarım.
O tamamen bir kız telefonu. Emrehan sana ne alalım? Emrehan'a iPhone 16 alacağız değil mi Emrehan?
İkisini de Emrehan'a verdim.
İkisini de Emrehan'a verdim. Bakmayacak mısın telefona?
Bakmayacağım. Kendi Emrehan çeksin videoyu.
İyi hadi yaşasın. Emrehan mı çeksin?
Evet.
Sen ders mi çalışacaksın?
Ya.
Havalar ısınıyor.
Ar arkadaşlarımla oynayacağım.
Ee yaz geliyor ne yapacaksın İpekçim?
Havuzda denize gideceğim.
Evet, çok güzel. Havuza gidecek, denize gidecek, yüzmeyi öğreneceğiz değil mi iyice?
Ya diyemiyorum ya.
Kursa gideceğiz. Aa, hadi bir resmini çek İpek'in onunla.
Anne diyemiyorum.
Bak anne.
Giremiyor musun?
Nisan'da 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 yüzmeye gideceğiz.
Evet. Evet, artık yüzmeye başlayacağız.
Çık.
Ondan sonra ne yapacak İpek? Deniz kızı olacak. Evet, tamam. Telefonla da bütün programları yükleyelim. O zamana kadar İpek'cim ne diyoruz?
Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hadi bir telefonunu eline al bakalım. Ver bakalım telefon. Ay rengi çok güzelmiş.
Evet.
Hadi görüşürüz. Güle güle kullan İpekciğim.
İpe'ye ben Asya'ya bir şey atarım.